Merhaba yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Aylık videolarımı öncelikle yükselen burcunuza göre, sonra güneş burcunuza göre izlemenizi öneriyorum. Ağustos ayını bir Ağustos iki bin yirmi üç günü saat yirmi bir otuz birde Kova burcunun dokuz derecesine gerçekleşecek dolunayla karşılıyoruz. Biliyorsunuz dolunaylar tamamlamaları, bitişleri, finalleri ifade ediyor. Düşüncelerinizin daha berraklaştığını göreceksiniz. Geçen ay başlayan Venüs Aslan Burcu Retrosu da tüm hızıyla devam ettiği için her ne kadar haritanızın bütününe ve açılarınıza göre durum değişse de tüm burçlar özellikle dolaşım bozuklukları, kalp rahatsızlıkları ve tansiyon sorunlarına dikkat etmeli diyorum. Ayrıca Merkür ve Mars Başak Burcu'nda olduğu için bu ay çalışmaların hız kazandığı, planlamaların çok yapıldığı bir ay. Fiziksel ve psikolojik olarak herkes kendine çokça özen göstermeli. Jüpiter Boğa burcunda olduğu için dolunayla olan kare açısı agresyona ve her konuda aşırılıklara sebebiyet verebilir. Ancak yenilenmek için çok iyi bir zaman. Evinizi düzenleyebilir, kendinizi yenileyip geliştirebilirsiniz. Doğru ve gerçekten buna değecek insanları hayatınızda tutun ancak size ve ruhunuza iyi gelmeyen insanlardan uzaklaşın. Bu dengeyi kurabilmek tüm burçlar için çok önemli. Ağustos ayı boyunca da devam edecek olan Venüs Aslan Retrosu için yayınladığım videomu da ayrıca izlemeyi unutmayın. Kova dolunayı sizin sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Yönetici gezegeniniz Ay olduğu için ay tutulmaları ve dolunaylar sizi diğer burçlara nazaran daha çok etkiliyor. Ruh halinizin sürekli değiştiği bir dönemdesiniz. Zamanında doğru adımlar atılmışsa miras, davalar, bankalar, krediler gibi konularda şanslı etkiler mevcut. Gelecek planlarınızı yapmak, uzun vadeli yatırımlar için iyi bir dönem olabilir. Ancak huzursuz ve endişeli halinize takılmamanız gerekiyor. Yeniden doğmak için çekilen sancılar aslında gereklidir, çok iyi biliyorsunuz. Kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı da hemen izleyebilirsiniz. Hepinize mutlu bir ay diliyorum sevgilerimle.